Eyvallah. Bu işte bir kelek durum olmasın evlat.
Endişe etme baba, her şeyi ayarladım. Sen beni hala 10 sene evvelki ilk yanına geldiğim toy halimle görüyorsun. Bu iş sağlam.
Ben kendi ayarlamadığım hiçbir işi sağlam görmem.
Bunu gör baba. Oğluna da güven. Senin koltuğunun altında yetiştiğimizi unutma.
Patronun yok mu?
Bir iş için gitti.
Bize viski getir.
Baş.
Bekletilmeyi sevmediğimi bilirsin. Adamın geç kaldı.
10 dakikaya kadar gelir.
Ne oldu?
Babayı öldürdü köpek! Aramızdaki pay vaziyetleri aynen devam edecek. Rıfat, sen sigara viski işine bakacaksın. Ali, sen at yarışları davasına bakacaksın. Hüsnü, kumarhane vaziyetlerini idare edeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Sen de Ahmet, Luna Park'la pavyon işine bakacaksın. Avukat, sana gelince, hesapları ve kasayı Feyzi'ye devret. Ayrıca üzüntülü ve yorgunsun. Sen artık dinlenecek, hakkındır. Meraklanma, geçineceğin kadar arpanı sana yollarız. Kasanın anahtarlarını teslim et.
Hamdi? Sen nereye Hamdi?
Vay Kamil! <laughs> Hoş geldin. Nereden esti de buraya düştün?
Şükrü davasından.
Şükrü'nün ölümüne çok üzüldüm. Sarıyer'den öyle bir kabadayı bir daha çıkmaz.
Öyle.
Muhtar itinin size attığı kazık doğru mu?
Heh, şimdi kazık atma sırası bende.
Bahattin!
Buyur abi.
Masayı donat, bir de büyük getir.
Peki abi.
Eskisi gibi bir büyük sallarız değil mi?
Herhalde.
Neydi o 25 sene önceki muhabbetler? Şükrü burada midye dolması satardı. <laughs> Sen de köşede boktan bir makinede istida yazardın. <laughs> Ulan Kamil, arzuhal dümeniyle sonunda avukat dedirttin ya kendine.
Ama sonunda muhtar pezevengi forsumuzu bozdu.
Sen kolay kolay harcanmazsın avukat.
Harcanmayacağım. Şükrü'nün 20 sene önceki karısı Nafiye'yi hatırlar mısın?
Hatırlamaz mıyım?
Şimdi ben onu nerede bulabilirim Arap?
Eyüp Sultan mezarlığında. 20 gün önce bir kamyon zavallı kadını altına alıp paramparça etti.
Hani Şükrü'den olma bir oğlu vardı. O ne oldu? Yıllardır kayıp Arap.
Bırak şu serseriyi.
Serseri mi?
Hem de daniskası. Öylesinin ne zeytine faydası olur ne de ekmeğe.
Peki nerede bulabilirim o iti?
Duyduğuma göre İzmit'teymiş. Bizim Opel Necati'den daha iyi öğreniriz.
Sakın tutma beni, gücenirim ha. Ben giderim arkadaş, korkmam.
Vazgeç ulan, delirdin mi? Sadık seni parçalar sonra.
Giderim ben, alt tarafı hesaplaşacağız.
Hesabın sonunda zararlı çıkacaksın ama.
Korkmazsan gel de gör.
Ben yokum. Sana güle güle.
Hadi eyvallah.
Söyle ulan, oyunu kim kazandı şimdi?
Sen kazandın, vallahi sen kazandın Sadık Usta.
Bu oyunu ben bu kadar oynarım.
Böyle oyun kazanmaya can kurban Sadık. Necati 5-0 galipken parayı sen alıyorsun.
Kes ulan, tantan etme!
Seninle hesaplaşmaya geldim.
Tuh, hesaplaşalım.
Hesaplaşalım. Şimdi sen bana satmak için 30 kutu ne vermiştin?
Ne vermiştim?
Sahi ne vermiştin?
Ulan hıyar, 30 kutu pişmaniye vermiştim.
Vermiştin. Şimdi hesabı yapalım. Kutusu 10 liradan ne yapar?
300 lira yapar.
Benim hesabıma göre 30 lira yapar. Al şu 30 lirayı, alamazsın. Çünkü bu benim yevmiyem. Şimdi hesaplaştık mı usta? <laughs> 30 kutu daha ver de satayım. <laughs> Görüyorsun ki ne kadar temiz hesap görüyorum. <laughs> Yapma.
Şimdi en temiz hesabı ben göstereceğim sana!
Kendine gel, bana bak. Oh. Duramıyorum, gidiyorum. Dursana ulan! Oh, durduran yok mu bunu? Durdurun! Öleceğim! Durdurun! Ya nereye gidiyorsun oğlum? Dursana, bana bak!
Aman dikkat edin çocuklar, çizilmesin. Dünyanın en büyük tablolarından biridir bu.
Sen merak etme.
Yavaş, yavaş, yavaş götür yavrucuğum, yavaş yavaş.
Tamam.
Çekil! Önümde kimse geçmesin önümden! Çekilin lan! Çekilin! Bu nereden çıktı ya? Çekil! Ah!
Eyvah, mahvoldun! Allah kahretsin seni adam!
Sana çek dedik ulan! Çekseydin ne yapalım? Allah Allah! Durduramıyorum zaten!
Oraya da bir fırça at aslanım, göreyim seni.
Şşş! Bana bak! Boyacı! Boyacı çekil lan! Çekilsene bak! Ah!
Ay senin gözüne kozluk be!
Hay Allah kahretsin, tabelayı da mahvettin, beni de mahvettin!
Ana!
Hemen geliyorum.
Allah! Sen kimsin?
Terbiyesiz, ahlaksız, senin böyle olduğunu bilmiyordum. Annemin evine gidiyorum.
Nermin!
Ne Nermin ulan? He? Eşol eşek, ne Nermin'i? He?
Ay, Nermin! İşte salatalık ticarete başladı.
Pişmaniye! Pişmaniye var! Pişmaniye! Pişmaniye var! Pişmaniye!
Versene bir kutu.
Al canım! Versene ulan parayı!
Hadi eyvallah eyvallah.
Ulan nereye? Eşol eşek parayı ver! Bana bak! Ankara'ya kadar yürüyerek gelir alır paraya! Ver! Eşol eşek bak gidiyor kaçıyor! Lan buraya gel!
Şimdi dediğim gibi fiyatı kıralım. Elindeki malları kapalım, tamam mı?
Tamam.
Pişmaniye! Pişmaniyeci! Ne haber lan? <laughs>
Hadi yürü gidelim.
Herif pişmaniyeyi aldı gitti, parasını vermedi ya. Allah Allah!
Pişmaniyeci gel bakalım. Kaç para?
10 lira.
Dayı bizde 9 liraya pişmaniye.
Hı.
Nereye ulan? Gel bende 7 oldu. Gel bakayım hadi. <laughs> Gel.
Ben 6 liraya veriyorum.
Ne vuruyorsun lan? Gel, bendekinde ikramiye var. Gel 5 kağıt, gel.
Bayatını alma elini yakar, 3 liraya düşürdü pişmaniyeci Yaşar.
Gel buraya kardeşim, bendeki 1 lira. Ölümü öp benden al. Ha canım.
Ver 5 tane.
5 tane mi?
Evet, 5.
Çekil şöyle. Helal olsun abi, üstüne pişmaniyeci yok. Al şu 30 kağıdı, ver hepsini.
Tamam alın. Nasıl hepinizi kazıkladım? Bende hiç mal kalmadı. Siz şimdi akşama kadar eşek gibi dolaşın. <laughs>
Gerize bak.
Adil, herkese benden birer çay yap bakayım, tamam mı?
Sağ ol Kemal.
Siz de sağ olun anam. İşlerim bugün çok iyi gitti de. Ali, var mısın benimle bir 52?
Varım abi.
Adil, ver bir 52. Şu gazı bir yollayayım bakayım, tamam mı? <laughs> Bu herif bu kadar bağırırsa sesi kısılır.
Eyvah yandık. Sus da Kazım geldi.
Ulan hergeleler, geçen gün neden bana manalı manalı baktınız ha? Var mı ulan içinizde bana yan bakan? Var mı? Var mı bana yan bakan dedim? İçinizde erkek yok mu be? Var mı bana yan bakan? Var mı?
Var.
Kimmiş bu lafı diyen? Kimmiş bana yan bakan bakayım?
Ben. Herkes kaçışıyor.
Ne oluyor?
Daha ne olsun abi? Namlı kabadayı Susta Kazım'la Kemal içeride kapışıyorlar. Onun için herkes kaçıyor. Aklınız varsa siz de kaçın.
Ulan sen bana nasıl yan bakarsın? Bak da görelim. Eğer bakamazsan ciğerin gitti.
İşte böyle bakarım. Nasıl, iyi mi? <laughs>
Ulan şimdi bademciklerini alacağım senin.
Allah razı olsun Kazım abi. Senelerdir şişip duruyor. Al da beni kurtar bu dertten. Hadi canım. Aa. Ana!
Vay anasını be! Şu Kemal'e bak! Koskoca Susta Kazım'ı çimento torbası gibi dışarı attı.
Allah Allah!
Yaşa be Kemal, Susta Kazım'ı madara ettin.
Ben ne yaptım ya? <laughs>
Aslanım benim!
Koçum benim!
Ver elini öpeyim.
Sahi ya, ben de onu bir bok sanırdım. Bir vuruşta dışarıya fırlayıp gitti inek.
Aslanım benim! Koçum benim!
Hey yavrum hey! İşte babasına layık evlat diye buna derler. Baban sağ olsaydı da bugünleri görseydi. İşte meşhur kabadayı Baba Şükrü'nün namını yürütecek delikanlı. Gel seni bağrıma basayım.
Bırak amca, nefes alalım be.
Bu haber İstanbul'da bomba gibi patlayacak.
Biraz daha sıkarsan ben patlayacağım zaten.